Sevgili çocuklar, bugün sizlere toplamı yirmi olan sayı ikililerini göstereceğim. Bunun için hem deney yapacağız hem de yazacağız. Cevizlerimiz var, tabağımız var. Şimdi cevizlerimizi ikişer ikişer sayarak tabağa koyuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi cevizi bir tabağa koydum. Hemen yazıyorum. Kalemi kullanıyorum. yirmi tabağa koydum. Artı öbür tabakta kaç ceviz var? sıfır. yirmi sıfır daha yine yirmi etti çocuklar. Eşittir yirmi. Evet. Şimdi bu yirmiden bir tane azaltacağım. Buraya koyacağım. Burası azaldığı için ne olacak? on dokuz olacak. on dokuz. Bunu büyük yazayım. on dokuz artı burada da bir var. bir eşittir. on dokuzun üzerine bir korsan yirmi eder. Şimdi buradan bir tane azalttım. Buraya koydum. Burası on sekiz kaldı. on sekiz cevizimiz var. iki ceviz de burada var. Artı iki. Ne etti? on sekiz, on dokuz, yirmi etti. yirmi. Buradan bir tane azalttım. Buraya koydum. Burası kaç kalacak? on yedi kalacak. on yedi artı üç ceviz var. Eşittir yirmi eder. Buradan aldım bir tane buraya koydum. Azalttım. on altı oldu. on altı artı dört ceviz daha. Yine yirmi eder çocuklar. Bak hep yirmi. Sonra bir azalttım. on beş olacak. Burada da beş olacak. Artı beş. on beş, beş daha eşittir yirmi eder çocuklar. Bir azalttım. Buraya koydum. on altı oldu. on dört oldu. Artı burada iki, dört, altı ceviz var. Hemen kontrol ederek yapıyorsunuz. Yine yirmi etti.
Burayı yine biraz azaltıyorum. on üç oldu. on üç artı iki. iki, dört, altı bir tane azalttım. Buraya koydum. Burası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Burası yedi kaldı. yedi eşittir. Yine yirmi etti. Burayı yine biraz azaltacağım. Burası on iki kalacak. on iki artı burada sekiz ceviz olacak. iki, dört, altı, sekiz eşittir yirmi eder. Buradan biraz azaltıyoruz hep. on bir kaldı. on bir artı dokuz eşittir. Yine yirmi eder. Buradan aldım, buraya koydum. on oldu. on artı bak. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. on, on daha yirmi eder çocuklar. Eşittir yirmi eder. onu biraz azaltırsam dokuz ceviz kalır. Buraya koysam orası da on bir ceviz olacak. Eşittir yirmi eder. Çocuklar şimdi dokuz artı on bir eşittir yirmi oldu. Şimdi aşağıya bu tarafa geçiyorum. dokuzdan iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Birini aldım. Burası sekiz kaldı. Hemen şuradan başlayayım. Hizalayayım şunla. sekiz kaldı. Artı on iki oldu burası da. on iki ne etti? Eşittir yirmi etti. Buradan bir tane azalttım. yedi kaldı. Artı on üç oldu. Eşittir yirmi. Say bak say bak diyoruz ya, sayıp bakalım. iki, dört, altı, yedi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Saydık, kontrol ettik. on üç, yedi daha yirmi. Evet, yediyi yine bir azaltalım. Burada altı kalsın. altı ceviz artı on dört oldu. on dört ceviz daha eşittir yirmi ceviz. Burayı yine bir azaltalım. Buraya koyalım. beş ceviz var. Burası da on beş oldu. İkinci tabağımız on beş eşittir yirmi ceviz. Burayı biraz azalttım. dört cevizimiz kaldı. dört artı on altı ceviz oldu bir tabakta eşittir yirmi ceviz.
Burayı biraz azaltıyorum. Hep azaldı. üç cevizimiz kaldı. Artı burası on yedi oldu. Eşittir yirmi ceviz. Burayı biraz azalttım. Buraya koydum. iki ceviz kaldı. Artı on sekiz ceviz oldu bir tabakta. Toplarsak ikisini yirmi eder. Burayı yine biraz azalttım. bir, on dokuz oldu. bir artı on dokuz eşittir yirmi eder. Buradaki bir cevizimi buraya koydum. sıfır ceviz kaldı tabanda. Artı yirmi ceviz oldu bir tabakta. sıfır, yirmi daha yirmi eder. Çocuklar, bunu izledikten sonra defterinize yazabilirsiniz ve iyice öğrenin, tamam mı? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.